Bir zamanlar ormanın derinliklerinde Yeti yaşardı. Yeti kimdi? Yeti ormanın en büyük ve en tüylü hayvanıydı. Bu yüzden kimse onunla konuşmuyordu. Yeti çok ama çok yalnızdı. Derken bir gün tak diye yanına bir şey düştü. Bu minik bir kuştu. Cik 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 cik. Ama minik kuş hiç de korkmuşa benzemiyordu. Cik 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 cik. <laughs> Minik kuş korkmadığı yetmezmiş gibi bir de Yeti'ye uzun yolculuğunu anlatmaya başladı. Kışı geçireceğim sıcak bir adaya gitmek için yola çıkmıştım. Anlaşılan kuş kendisini şu an bir adada sanıyordu. Minik kuş etrafına bakındı. İyi ama burada ne palmiye var ne de hava sıcak. Minik kuş galiba kaybolmuştu. Minik kuşun neşesi bir anda gitti. Artık ne cikliyor ne de zıplıyordu. Ve Yeti küçük, üzgün, kırmızı şeyi nasıl teselli edeceğini bilmiyordu. Sonunda Yeti minik kuşu eve götürmeye karar verdi. Ertesi sabah ormandaki diğer hayvanlar şimdiye kadar hiç görmedikleri bir şeyle karşılaştılar. Yeti minik kuşla oyun oynuyordu.
Şimdi seni bulacağım minik kuş. Neredesin? Hı? Burada mısın? Aa, hey, neredesin? Evet, işte buldum seni minik kuş. Sobe, sobe, sobe. Ohohoho, seninle çok eğleniyorum minik kuş. İyi ki geldin. Hadi gel birlikte müzik dinleyelim.
Yeti minik kuşu o kadar çok sevmişti ki hep onunla kalsın istiyordu. Ama hava iyice soğumuştu. Minik arkadaşı bu kadar soğuğa dayanamazdı. Daha sıcak yerlere uçmalıydı.
Minik kuş, hadi gel haritana birlikte bakalım.
Detaylı bir incelemeden sonra minik dostunun gideceği yeri bulur.
Minik kuş, buldum. Sana yardım edeceğim. Şimdi biraz uyuyalım. Sabah yola çıkarsın.
Pşşş. Pşşş.
Ertesi sabah minik kuş yola çıkar.
Hoşça kal minik dostum.
Yeti arkadaşına el salladıktan sonra derin bir iç çeker.
Ay, kendimi daha önce hiç bu kadar yalnız hissetmemiştim.
Aylar geçer ve kış biter. İlkbahar gelir. Yeti ormanda otururken
Minik dostumu çok özledim. Bir daha onu göremeyeceğim.
der ve bir ses duyar. Çık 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 çık. Minik kuş Yeti'yi ziyarete gelir ve o günden sonra minik kuş havalar ısındığında hep Yeti'yi görmeye gelir.